Çocuk eğer kanser hastasıysa kilosuna göre hesaplıyoruz. Kilo hesabını biliyorsunuz. Bilmeyenler de müdürlerinden öğrensinler. Onun dışında eğer çocukta kanser yoksa 5 yaşında bir çocuk mesela ya da 3 yaşında ya da 6 yaşında, onun için en önemli şey propolis değildir. Onun için en önemli şey omega 3'tür, balık yağıdır ve balık yağı verilmelidir. Balık yağını nasıl hesaplıyoruz çocukta? Mesela 30 kilo 10'a bölün 3 tane artı 1, 4 tane veriyorsunuz. 20 kilo 10'a bölün 2 tane günde artı 1, 3 tane veriyorsunuz günde. Onu öyle hesaplıyoruz. Hemen cevap vereyim size çünkü önemli bir konu bu. Çocuklarda esas olan propolis değil, balık yağıdır. Ama belirli bir yaştan sonra, hele hele bizim yaşlarımızda ikisi de önemlidir. Bazen propolis balık yağından daha önemli hale gelir. Propolis daha akut anlamda daha önemlidir. Birçok hastalığı yok eder. Mesela ben yüksek dozda kullanıyorum şu anda. Günde 20 tane, bazen 30 tane alıyorum. Yaklaşık 5-6 aydır. Mide bağırsak sıkıntılarım geçti. Yani bu müthiş bir şey yani. İlaçlarla halledilemeyecek bir şey. Vücudum düzeldi resmen. Propolis daha öne geçti ama balık yağı kronik anlamda yani uzun vadede insanların ölümü kalp damar hastalıklarından ve ani kalp ölümlerinden olduğu için omega 3 propolis'ten daha fazla önem arz ediyor. Bizim için artık ikisi de çok önemli. Yani sağlıklı yaşamak için günde 6 tane, ben 12 tane alıyorum. Günde 6 tane balık yağı ve propolis. İkisi bizim hayatımızda hiç vazgeçilmeyecek besin tamamlayıcıları. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.